Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda kontrolmatikte zarardaysanız neler yapmalısınız elimden geldiğince bunu anlatmaya çalışacağım. Geçtiğimiz videoda kontrolmatik alacaksanız illa bekleyin. Aşağıdan hani alacaksanız da bir kadem alın, aşağıya para bırakın demiştik. Neredeyse bu videoda başarıya ulaştık. 155'e kadar gelen bir kontrolmatik gördük 175 bölgelerinde. Şimdi tekrardan 169, 179 bölgelerinden işlem görmekte. Takır takır söylüyorum ki videoda vaktinizi çok almayayım arkadaşlar. Şimdi gelelim, eğer zarardaysanız ne yapacaksınız? Biliyorum ki yani buna karışmam çok büyük bir arkadaşlar sorumluluk. O yüzden ben asla buna karışmıyorum. Sadece sizlere bazı planlar anlatacağım. Bunları uygulayıp ya da uygulamamak size kalmış. Benim atıyorum yani %100 paramla kontrolmatikteyim, tamam mı? Dışarıda işte yastık altında bankada hiç nakitim yok. Tamamıyla girdim ve zarardayım. Arkadaşlar şimdi zarardan ben %20, %25'lik bir hazırda çıkmışken mesela kol kesebilirim. Neden kol keserim? Ya derim ki benim nakitte param yok, acil ödemelerim var ya da ihtiyacım olabilir. %25 kol keserim. %25'te atıyorum zararım benim 3-4 bin TL olur. Bu benim için çok değil. %25 zararı, yani %25 kol kestiniz diyelim mesela. Daha sonra kontrolmatik geldi, yukarıya çıktı. Nereye gelsin? 220'lere gelsin. Sizin işte aldığınız yerlere gelsin. Ya dersiniz ki benim zararım neredeyse çıktı. O sattığım 2-3 bin zararda hiçbir şey değil. Ben büyük zarardan kurtulmuşum dersiniz. Ya yeni zirvelere gitmesini beklersiniz ya da tamamen çıkar. 50-50 olursunuz. Zararınız o 2-3 milyar kalır. %25 kol kestiniz. Şu oldu diyelim mesela. Kontrolmatik geldi. Siz 125 sattınız. Ufak bir miktar. Bunu yani plan size çiziyorum ama bunun miktarını siz ayarlayın kendinize göre. Kontrolmatik sattınız mesela. 179'dan buradan. Baktınız düşmeye devam ediyor. Sizin malınız hala çok. Dersiniz ki ya ben zaten %25 sattım. Benim ihtiyacım olacak kadarını karşıladım. Nakite döndüm. O diğer kalan malları sabredeceğim. Uzun vadede bekleyeceğim. Bilmiyorum, bu sizin görüşünüz. Uzun vadede beklerim. Kontrolmatik biraz daha düşerse o %25'te tekrardan alttan alarak mesela maliyet düşürür. Daha sonra ufak yukarılara çıktığında tekrardan 50-50 zararsız satarım diyebilirsiniz. Bu da ikinci yol haritası. Ya da dersiniz ki ulan borsanın yarın bir gün ne olacağı belli olmaz. Rekor kırıyor borsa. Ya kontrolmatikte çıkamazsa o zaman ben malımın %80'ini %70'ini satayım. Bununla işte garanti dolar hazır ucuz dolara geçeyim ya da altına geçeyim veyahut ne bileyim kar payına vadeye geçeyim. Bununla bir şekilde 6 ayda zararım 5 ayda karşılayayım da diyebilirsiniz. Bu da size için bir seçenek olabilir. Yani burada yapmanız gereken arkadaşlar plan çizmeniz olacak. Kendinizi düşüneceksiniz. Benim için ne kadar zarar, ne kadar beklersem benim uykularım kaçar, ne kadar beklemezsem Benim için sağlığım için faydalı olur. Yani gibi etkenleri masaya koyup düşüneceksiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim teknik rakamlara. Yukarıda 194 bunun bence satış rakamı olabilir. Yani buraya kadar çıktığını görürseniz bence buradan bir tur daha aşağıya gelip 157 bölgesine gelecektir. Yukarı, kusura bakmayın. Yukarıda 194 önemli. Onun yukarısında 211. Aşağıda arkadaşlar 148 23 Aralık bölgesine kadar, 23 Aralık'tan sonra 30 Aralık bölgesini de söyleyeyim. 159 rakamı önemli olacak Kontrolmatik'te. Benim de bu videoda aktaracaklarım bu kadar olsun.